Bu ülkede ilaçta katkı payını karşılayamayanların sayısı günden güne çoğalıyor. Para yok, ilaç alamıyorum diyenler eczanelere veresiye defterine borç yazdırıyor. Emanet ilaçla sağlığına kavuşmaya çalışıyor. Bundan önemli şey mi olur? İşte ekonomik krizin en acı reçetesi.
Efendim. otuz beş lira bir fark çıkacağını biliyorum ben. Bir geliyorum yetmiş seksen lira bir fark çıkıyor. Sonra vermek zorunda kalıyoruz.
İlaç fiyat farkından dolayı verdiğim veresiye yirmi bir bin lirayı bulmuş yani. Bunun altına nasıl kalkacağız? elli bin lira olan var, yüz bin lira olan var.
Maaşlar geldiği gibi gidiyor. Ay sonunu getiremeyen vatandaş ilaç alırken bile veresiye yazdırmak zorunda kalıyor. Artık eczanelerde de veresiye defterleri kabarıyor.
Özellikle son iki bin yirmi ikide, e, çok yüksek oranda emanet ilaç diyoruz biz ona. Emanet vermeye başladık.
Ama son yıllarda e, reçeteli hastaların ilaçlarında çıkan fiyat farkları çok yükseldi. Yüzdeleri, işte muayene ücretleri çok yükseldi. Halkın da alım gücü çok düştüğü için e, ödemekte zorlanıyorlar.
İlaç katılım payları yüksek, sistemdeki çarpıklık nedeniyle her yıl biraz daha yükseliyor.
Şu anda S G K kurumunun içerisinde, sistemin içerisinde hayali ilaçlar, hayali e, firmalar var gibi bir durum var. Sistem en ucuz ilacının fiyatını baz alarak e, aradaki farkı çıkartıyor.
Hiç piyasada olmayan ilaçlar var. E, böyle bir hayali bir şey var.
Aslında bu sistemin güncellenmesi lazım bir kere yani. Bu ilaçların ortadan kaldırılması lazım, o sistemden çıkartılması lazım ki daha gerçekçi e, fiyat farkları oluşsun. Resmen hani vatandaş dolandırılıyor gibi bir şey yani burada.
Fark fazla olunca vatandaş da çareyi emanet ilaç almakta buluyor.
Çocuğuyla gelmiş oluyor. Ateş çıkmış çocuğunun, e, ilacın farkı otuz lira elli lira tutuyor. Hani o an için sadece ekmek alacak parası oluyor. Daha sonra getirirsin diyoruz. Hani gelmeyeceğini bile bile verdiklerimiz de var bu şekilde.
Bu sene e, geçim sıkıntısı çok fazla arttı. Ben mesela e, işte veresiye ekranıma baktığımda geçen sene atıyorum e, altı bin beş yüz lira borç vermişsem bu sene on üç bin beş yüz lira borç vermişim. Şu anda mesela son haliyle benim yirmi bir bin lira alacağım var. Veresiye verdiğimiz hasta e, utancından buraya da gelemiyor. Gidiyor başka eczanelerden alışveriş edip oralardan e, ihtiyaçlarını tamamlamaya çalışıyor.
İzmir'in Konak ilçesindeki bir eczanedeyiz. Burada iki bin on dört yılından iki bin yirmi bir yılına kadar emanet alınan ilaç tutarı on bin lirayı bulurken iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde bu tutar yedi kat artarak yetmiş dört bin lirayı geçti.
Bunun nedeni, e, hem ilacın son zamanlarda, e, geçen senelere göre fiyatının çok artmış olması, e, hem de insanlarımızın alım gücünün düşmüş olması. yetmiş bin liradan bahsediyorum. yetmiş bin lira, e, on kişinin asgari ücreti aşağı yukarı, hani öyle düşünün. E, bunu ben geri alamazsam personelime bunu yansıtamam, hastalarıma daha iyi hizmet veremem. Bu şekilde devam edemez. Bir süre sonra emanet verememeye başlayacağız.
Yani e, ilaç alamayacak durumda vatandaş. Katkı payını ödeyemeyecek durumda. Sağlıkta gelinen nokta bu. İlaç niyetine bir yudum su verilmeyenlerle devam edelim şimdi.